Merhabalar. Bu videoda T C A yedi yüz seksen beş tristörler için e, faz kontrol işaretlerinin üretilmesini amaçlayan bir devre kurulumunu inceleyeceğiz. Devre şu anda breadboard üzerine kurulu. Her ne kadar elemanlar çok karışık olsa da bağlantı şemasını dosyadan elde edebilirsiniz. Bir trafodan doğrultularak enerjilendiriliyor. Bir regülatörle gerilimi sabitleniyor ve çeşitli bağlantı uçları kullanılarak faz kontrol işaretleri kıyıcılar için üretilmiş oluyor. Bu noktada kontrolü sağlayan bir potansiyometreyi görüyoruz. Alfa işareti, alfa açısının e, değişimleri bu potansiyometre sayesinde sağlanmış oluyor. Osiloskop görüntülerine gelirsek. Şu anda osiloskop ekranında üç adet dalga şeklinin görüntüsünü görüyoruz. Üstteki mor olan şebekeye ait trafodan sonra alınmış sinüzoidal dalga şekli. Yeşil olan entegre devrenin ihtiyaç duyduğu senkronizasyon işareti. Ve üçüncü olarak sarı olan bir testere dalga. Tek tek açıklarsak, mavi olan dalga şekli trafodan çıktıktan sonra gerilim doğrudan trafonun uçları arasındaki gerilim alınarak osiloskopa verilmiştir. Entegre devreye gerekli bağlantı yapılarak yeşil olan senkronizasyon işareti üretilmiştir. Bu senkronizasyon işareti entegre devrenin şebekenin sıfır geçişlerini anlamasına yaramaktadır. Ve sarı olan şebekenin sıfır geçişlerinde tetiklenmek üzere bir testere işaretinin üretilmesidir. Üretilen dalga şekli gördüğünüz üzere sinüs geriliminin sıfır geçişlerinde sıfırdan başlayarak on volt civarına, ki burada ölçüm olarak dokuz altmış verilmiş tepeden tepeye, sıfırdan dokuz nokta altmış volta kadar yükselen ve sonrasında tekrar sıfırlanarak aynı şekilde devam eden bir testere dalga görülmektedir. Bu testere dalga sinüsün doğrultulmuş şekline kilitli olduğunda frekansı yüz hertz'tir. Yeşil ve mor olan dalga şekilleri ise şebekenin doğrudan kendisini temsil ettiğinden elli hertz'tir. Görüldüğü üzere testere dalga şekli hem pozitif alternans için hem de negatif alternans için üretilmektedir. Bu testere dalga şekli az sonra videonun devamında göreceğiniz üzere herhangi bir kontrol işaretinin kesişimiyle tristörler için anahtarlama işaretlerini üretmektedir.
Şu anki görüntüde ise T C A yedi yüz seksen beş devresinin öncelikle testere dalga şekli, ki biliyorsunuz bu testere dalga şekli şebekenin sinüsüne e, senkron bir şekilde oluşturuluyor entegre devre tarafından. Mavi e, olarak gördüğünüz e, D C dalga şekli kontrol işareti, yani e, tristörler için anahtarlama işaretlerinin üretilmesini kontrol eden gerilim ve alttaki mor ile yeşil dalga şekilleri ise tristörlere üretilen kapı işaretleri. Gördüğünüz üzere aralarında beş milisaniye bir kare olduğuna göre iki karelik boşluk var ve aralarında on milisaniyelik boşluk olduğunu görebiliyoruz. Bu da ne demek? Dolayısıyla bu işaretlerden üstteki, yani mor olanı bir tristöre giderken yeşil olan antiparalel olarak bağlanmış diğer tristöre gidecek. Ve burada önemli olan konu testere dalga işareti ile mavi olan kontrol işaretinin kesiştiği noktada mor olan dalga şeklinin üretilmesi ve ardından on milisaniye sonra yeşil olanın üretilmesi. Gördüğünüz üzere bir kesişimde mor üretiliyor, öbür kesişime dikkat etmiyor. Ta ki diğer kesişime kadar bir kesişim atlayacak şekilde ardışık olarak dalga şekillerini üretiyorlar. Aynı durum yeşil için de geçerli. Bir kesişimde üretim yaparken diğerinde bir boşluk bırakıyor. Ve şimdi ben devre üzerinden kontrol işaretinin değerini yavaş yavaş arttıracağım. Ve siz de tristörlere üretilen kapı işaretlerinin nasıl değiştiğini göreceksiniz. Bu sırada e, osiloskopun ekranının sağ tarafındaki ölçüm sonuçlarına da bakabilirsiniz. Testerenin tepeden tepeye değeri dokuz nokta altmış volt. Kanal ikinin e, yani kontrol işaretinin genliği ise yine orada yazıyor. Ve ben yavaş yavaş arttırıyorum. Gördüğünüz üzere D C işaret yükseldikçe kesişim noktası da yukarı kaydığından mor ve yeşil olan dalga şekilleri, yani tristörler için üretilen dalga şekilleri birbirinin içerisinde geziyorlar. Kesişim noktasına göre konumlarını belirliyorlar. Bu durum, şu anki durum, yani kontrol işaretinin minimum değerine sahip olduğu durum, alfa eşittir sıfırı temsil ediyor. Yükseldikçe alfa değerimiz artıyor. Alfa böylece bir tristör için sıfırdan yüz seksen dereceye kadar kontrol edilmiş oluyor. Örneğin kontrol işaretinin değerini testerenin tepeden tepeye değerinin yarısı yaparsak dokuz yüz altmışın yarısı yani dokuz yüz seksen oluyor. dört nokta sekiz yapalım.
Evet. Şu anda gördünüz. Bu durum kapı işaretlerinin doksan derece, alfa eşittir doksan derece olacak şekilde verildiği durumu özetliyor. Üstteki doksan iken, dalga şekli mor olan doksan dereceyken, alttaki ise yüz seksen derece ileride olduğunda iki yüz yetmiş dereceyi temsil ediyor. Burada dikkat edilmesi gereken husus, gördüğünüz üzere eğer doğru gerilim değeri testere gerilimin değerini üzerine çıkarsa hiçbir kesişim noktası olmadığından tristörlere kapı işareti verilemiyor. Dolayısıyla burada elektronik olarak herhangi bir önlem alarak e, doğru gerilim işaretine maksimum bir değer uygulanabilir. Ve ayrıca burada görmüş olduğunuz dalga şekillerinin, yani tristörlere uygulanan kapı işaretlerinin uzunluğu, daha doğrusu zaman olarak genişliği yine yanda veriliyor bir nokta on altı milisaniye olarak. Bu entegre devreye uygun bağlantı yapılarak uzatılmış durumda. Aslında bu bağlantı, e, bağlantı değiştirilerek buranın uzunluğu çok kolay bir şekilde değiştirilebilir. Eğer şu an müdahale edebiliyorsam ben onu değiştirildiğini de size göstereyim şöyle. Şunu çıkardığımız anda, evet, gördüğünüz üzere aslında entegre devre kendi içerisinde çok küçük bir puls üretiyor. Ancak biz bağlantı ucuna bir kondansatörü bağlayarak, ki bu bağlantı ucunu datasheet'ten okuyabilirsiniz, pulsu yani gate dalgasını kısıtlamış olabiliyoruz.